Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın üçgenler fasikülünü çözüyoruz. Konumuz açılarına göre özel üçgenler, test iki, soru birdeyiz. D bir ve D iki doğruları birbirine paralel verilmiş. A B uzunluğu altı eksi iki kök üç, B C uzunluğu kök altı artı kök iki, B A D yüz elli derece, B C E yüz otuz beş derece verilmiş. Bizden D bir ve D iki doğruları arasındaki uzaklığı istiyor. Şimdi şurada bakın B noktası var, kırılma noktası. Bu kırılma noktasından arkadaşlar D bir ve D ikiye dik olacak şekilde bir uzunluk çiziyorum. Ve şu aşağıdaki üçgene baktığımızda açılarını bulduğumuz zaman ikizkenar bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar hipotenüsü kök altı artı kök iki ise dik kenarlarını bulmak için kök ikiye bölmemiz lazım. Yani burası kök üç artı bir olmuş oluyor. Kök üç artı bir dik kenarlar. Daha sonra şuradaki yukarıdaki dik üçgene baktığımızda yüz elliden geriye otuz derece kalıyor. Daha sonra arkadaşlar şurası dikti, doksan dereceydi. Burası da altmış derece arkadaşlar. Şimdi doksanın karşısı yani hipotenüs altı eksi iki kök üç ise otuzun karşısı ne olacak? Bunun yarısı. Yarısı üç eksi kök üç olacaktır. Bu ikisinin toplamı doğrular arasındaki uzaklığı bize verir. Toplayalım. üç eksi kök üç artı kök üç artı bir. Kök üçler buradan artı eksi birbirini götürür. Cevabımız dört olur. Doğru cevap C şıkkı olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. B C D üçgeni veriliyor. beş birim, kök iki birim, yüz otuz beş derece. Bunların hepsi şekil üzerine verilmiş. Daha sonra A B C'nin doğrusal olduğu da söyleniyor. Bizden istenen C D uzunluğu arkadaşlar şurası isteniyor. Şimdi burada yüz otuz beşi görüyoruz. Hemen bütünlerini bulalım. kırk beş derece olacaktır. Burada arkadaşlar C'nin olduğu yerden, C köşesinden B D kenarına bir tane şöyle dik çizelim. Burada minik tatlı bir tane ikizkenar dik üçgen oluştuğunu görüyorsunuz. Tamam. Dik kenarlarımız da bir bir olacaktır. Nereden geldiğini biliyoruz arkadaşlar bunun. Şimdi B D uzunluğumuz kaç burada arkadaşlar? Bizim beşti değil mi? Geriye kalan şuradaki uzunluğumuz kaç oldu? dört oldu. Şimdi şuradaki e, dik üçgenimizde Pisagor'u uygulayalım. Şurası dörttü. X kare eşittir dördün karesi artı birin karesinden x eşittir kök on yedi olarak bulunur. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza.
A B C üçgeni verilmiş. üç birim, sekiz birim ve altmış derece verilmiş şekilde var. A C uzunluğu kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi böyle özel açılar olduğu zaman üçgenimizde otuz altmış gibi veya bunların bütünleri arkadaşlar kırk beş gibi açı veya bunun bütünleri olan yüz otuz beş gibi açılar olduğunda ne yapıyoruz? Diğer köşelerden dik çizerek özel dik üçgen elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Açıları özel olan bir dik üçgen elde edeceğiz tabii ki. Şimdi ben burada şunu yapıyorum. B A'yı şöyle uzatıyorum bakın. Ee, amacım C köşesinden A B'ye dik inmek. Bakın içeriye doğru dik inmiyorum. Nereye? Dışarıya doğru iniyorum. Neden? Çünkü buraya doksan dediğim zaman buraya otuz derece kalacak. Hipotenüsü sekiz olan bu otuz altmış doksan üçgeninde buradaki otuzun karşısındaki kenarın dört olacağını biliyorum. O yüzden dışarıya doğru dik çiziyorum arkadaşlar. Burası biraz daha büyük olsaydı içeriye doğru çizerdim arkadaşlar. Aslında şekle göre hareket ediyorum biraz. Şimdi devam edelim. Burası arkadaşlar ne olacaktır? dört kök üç olacaktır. Benim amacım A C'yi bulmak. Şuraya ne kaldı? bir kaldı şuradaki uzunluğumuza. Burada şu üçgenimizde Pisagor'u uygularsak hipotenüs yedi olarak bulunacaktır. Doğru yanıt E şıkkı olur arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. Burada A B C üçgeni verilmiş. iki kök iki, kök iki, altmış derece verilmiş. B C uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar F ile D'yi birleştiriyorum. Yani kenarların orta noktalarını birleştiriyorum. Bu F D uzunluğu bu A B C üçgenin neyidir burada? Orta tabanıdır arkadaşlar. Yani F D'yi bulursam B C'yi yani X'i bulurum. Şimdi burada altmış derece görüyorsunuz. Bakın özel bir üçgen. İki kenar arasındaki açı altmış ise bu kenarların arasındaki orana dikkat edin. iki kök iki ise burası kök iki, yani yarısı, bu kesinlikle otuz altmış doksan üçgeni olur arkadaşlar. Açılarını yazdığınız zaman sağladığını göreceksiniz. O halde otuzun karşısı kök iki ise altmışın karşısı bunun kök üç katı ne oluyor? Kök altı olmuş oluyor. Bunu iki katı da nereye veriyor arkadaşlar buraya? iki kök altıyı bize veriyor. B C uzunluğu sen kaçsın? iki kök altısın diyoruz. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır. Geldik beşinci sorumuza. Evet, burada A B eksi C D uzunluğu nedir diye soruluyor. Yani A B'yi ve C D'yi bulmamız lazım. Bakın özel açılarımız var. otuz derece, yüz elli derece, bir de e, üç kök üç ve beş kök üç verilmiş. Hepsi şekil üzerinde var arkadaşlar. Bu özel açıları gördüğümüzde ne yapıyoruz? Bakın e, dik çizerek özel açılı dik üçgenler elde ediyoruz. D'den A B'ye bir dik, bir de B C'ye arkadaşlar şurada bir dik çiziyorum. Şu şekilde hop buraya dikimi çizdim. Ee, burası doksan derece oldu. Şurası doksan derece oldu. Bak şurada otuz altmış doksan üçgeni oluştu. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buradan devam edeceğim.
doksanın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı bunun yarısı olacak. Yani üç kök üç bölü iki olacaktır. altmış da arkadaşlar buradaki üç kök üç bölü ikinin kök üç katı olacağı için dokuz bölü iki olacaktır. Ne yaptık? Şuradaki uzunluğumuzu bulduk arkadaşlar. Ee, buradaki dörtgene baktığımız zaman bu bir dikdörtgen değil mi? üç tane açısı doksan olduğuna göre dördüncü açısı da doksan derece olur. Şu uzunluğumuz üç kök üç bölü iki bulunur. E buraya kadar bakın şu uzunluğumuz üç kök üç bölü iki ise beş kök üçten geriye ne kalıyor? O uzunluğu bulalım. Çıkarma işlemini yaptığımızda yedi kök üç bölü iki olduğunu buluruz. Nereyi bulduk arkadaşlar? Şuradaki uzunluğumuzda bulduk. Şimdi e, buradaki üçgenimizde dikkat edin, bazı açılar e, bizim için lazım. Yani şuradaki açıyı bulmaya çalışalım. Bumerang kuralından otuz, doksan ve bunu topladığımda yüz elliyi vermesi lazım. Yani bu C açısının otuz derece olduğunu buluruz buradan. Burası altmış derece olur. altmışın karşısı kök üç bölü iki olduğundan otuzun karşısı arkadaşlar yedi bölü ikidir. Ve bunun iki katı da hipotenüsü verecektir. Buradaki D C uzunluğu yedi olur. yedi bölü ikiyi karşıya alabilirim. Şurası yedi bölü iki. Böylece A B uzunluğumuz bakın dokuz artı yediden on altı, paydası iki, on altı bölü ikiden sekiz olarak burası bulunuyor. Benim aradığım neydi? A D, A B eksi C D uzunluğuydu arkadaşlar. sekiz eksi yediden cevabımız bir olarak bulunur. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik altıncı sorumuza. Köşeleri A, B ve C harfleriyle isimlendirilmiş üçgen biçimindeki bir A B C kartonu şekil birde gösterilmiştir. üç adet A B C kartonu B köşeleri çakıştırılıp kenarları arasında boşluk olmayacak ve kartonlar üst üste gelmeyecek biçimde düz bir zemin üzerinde şekil ikideki gibi dizilmiştir. A B eşittir A C diyor. Bunun yüz yirmi karşısındaki kenarı B C iki kök üç verilmiş. B A C açısı yüz yirmi. Buna göre şekil ikideki A ve C noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruluyor. Arkadaşlar şimdi yüz yirmi olduğuna göre şuradaki taban açılarımız otuz, otuz olacaktır. Bunu şöyle yazabiliriz. Ee, bakın burada bu üçgenden üç tane var. Şu uzun olan kenarımız iki kök üç. Bunu biliyoruz. Kısa olan kenarı bulmak için ne yapıyoruz? Bu üçgenimizin özelliği gereği buraların iki iki olması lazımdı. Çünkü bu eşit olan kenarların kök üç katı bize nereyi veriyordu? yüz yirmi karşısındaki kenarı tam tersini bulurken ne yaptık? Buradan buraya bulurken arkadaşlar kök üçe bölerek A C uzunluğunu bulduk. Tamam. Şimdi o zaman şurası ikidir. Şu uzunluğumuz da arkadaşlar iki olacaktır. Ve şuradaki açıların da otuz, otuz, otuz olduğunu biliyorum. Burada dik açı oluşacaktır. Benim aradığım neydi? C ile A arasındaki uzaklıktı. Burayı birleştirelim şu şekilde. O zaman arkadaşlar burada Pisagor'u uygulayacak olursak şurada x diyelim isterseniz. X kare eşittir iki kök üçün karesi artı ikinin karesinden on iki artı dört eşittir on altı oldu. Yani x kare on altı ise x eşittir buradan dört olarak bulunur. C A uzunluğu dört, doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Evet. Şimdi şunu da hatırlatmak istiyorum. Şurada doksanlık köşe var, görüyorsunuz arkadaşlar. doksanlık köşe. Bu kenar iki, bu kenar iki kök üç arkadaşlar. İşte dik üçgenlerde mutlaka kenarlar arasındaki oranlara dikkat edin. otuz altmış doksan üçgeni gibi, kırk beş kırk beş doksan üçgeni gibi üçgenler çıkabilir. O yüzden ne yapıyoruz bakın. Şuradaki dik kenarla bu dik kenar arasındaki orana bakıyorum. Biri diğerinin kök üç katı. Ha diyorum ki aslında bu otuz altmış doksan üçgeniymiş diyorum arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, geldik yedinci sorumuza. Şurası. Ee, üçgen verilmiş, kırk beş on beş verilmiş. D C bölü A B nedir diye soruluyor arkadaşlar. Evet, bakın sayısal bir değer yok. Uzunluk olarak sayısal bir değer yok. Açılardan yola çıkarak e, bu soruyu çözmeye çalışacağız. Öncelikle o, bu doksanlık köşeden ben bir e, kenarortay çiziyorum. D C kenarına ait kenarortayı çiziyorum. Aslında muhteşem üçlüyü oluşturuyorum arkadaşlar. Bu uzunlukla bu uzunluk ve bu uzunluk ne oldu? Eşit oldu. Şurası da on beş derece arkadaşlar. Tamam. İki iç açının toplamı dış açıyı veriyor. Burası otuz derece. Bu şekilde bunu da hesapladık. Gelin şuradaki uzunluğa iki diyelim. Tamam mı? Buraya K diyelim. K C uzunluğu iki olsun. Burası ne olmuş oldu? iki olmuş oldu. D C uzunluğu kaç olmuş oldu arkadaşlar? dört oldu. Evet, D C uzunluğunu dört olarak ben kendim değer vermiş oldum. İstediğiniz değeri verebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar şu A'nın olduğu yerden aşağıya evet bir tane dik iniyorum. doksanlık köşeden dik. Neden yapıyorum bunu? Çünkü otuz derece gördüm ya, kırk beşte sol tarafta var. Özel açılı bir dik üçgen elde etmek istiyorum. Evet, burası altmış derece oluyor. Şu sol taraftaki açımız da kırk beş derece oluyor. Şimdi bu otuz altmış doksan üçgende hipotenüs iki olduğuna göre çizdiğim bu e, diklik otuzun karşısına kaç olacaktır? Arkadaşlar bir olacaktır. E bu dik kenar bir ise hipotenüs kaç olacak? İkizkenar dik üçgenden dolayı kök iki olacaktır. Evet, şurası bir, burası ne yaptı? Kök iki yaptı. O halde A B uzunluğunu kök iki olarak bulduk. Şimdi dört bölü kök ikiden arkadaşlar cevabımız iki kök iki çıkacaktır. Doğru yanıt A şıkkı olur. Geldik sekizinci sorumuza. üç tane diklik verilmiş. Evet, eşit kenarlar var. Ee, C B uzunluğu E D'nin iki katı. Yani E D X dersem C B şurası iki x olacaktır. altı birim verilmiş. altmış derece verilmiş. A E C açısı şurası benden isteniyor arkadaşlar. Şuradaki açımız. Şimdi şu altmışı görünce altmışın da komşu kenarları birbirine eşit olunca aklıma ilk gelen E, E ile B'yi birleştirip eşkenar üçgen oluşturmak arkadaşlar. Bakın bunu çizdiğimde buradan güzel bir eşkenar üçgen oluşuyor. Daha sonra şuradaki C B uzunluğunu şöyle devam ettirdiğim zaman, bakın devam ettirdiğimde arkadaşlar şu doksan, bu doksan, e, burası doksan, buradaki açı kaç oluyor? doksan. Aslında bu benim çizdiğim, buraya H diyelim isterseniz. B H uzunluğu A B E eşkenar üçgenin neyidir? Yüksekliğidir. O zaman aynı zamanda burada bir kenarortaylık var. Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. altı ise şurası altı biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu x'e burası nedir? X'tir. Şimdi devam edelim. Şu çizdiğim E C uzunluğu arkadaşlar e, C'den geçiyor. Bu C noktası, bu C noktası e, aslında ağırlık merkezi. Neden mi? Çünkü B H uzunluğu hem yükseklik, hem kenarortay, hem de açıortaydır. E, kenarortay dedim, bakın dikkat edin. Ve kenarortay üzerinde bire iki şeklinde bir e, parçalama yapıyor. Yani iki, e, bire iki şeklinde bir oranda bölüyor arkadaşlar bu C noktası, bu kenarortayı, yani bu yüksekliği. O zaman buradan ne geçmek zorunda? E'den çizdiğim uzunluğun da açıortay ve yükseklik olmak zorunda. O zaman burası otuz ve şurası da otuz olmak zorunda. Aradığım açı değeri otuz olacaktır arkadaşlar. Şimdi buradaki altı birime gerek var mı? Evet, bu soruda altı birim arkadaşlar gerek yok. Onu söyleyeyim size. Bir değer vermeye gerek yok. Bizim için şuradaki oran yeterli diye düşünüyorum bu soruda. Evet, geldik dokuzuncu sorumuza. A B C üçgenimiz burada verilmiş. on beş, kırk beş. E, F noktası bu üçgenin diklik merkeziymiş A B C üçgeninin. Tamam. Diklik merkezi demek ne demek? Bakın. Yüksekliklerin kesiştiği nokta demek. Tamam. Bunları gösterdik. Benden ne isteniyor? A D bölü şuradaki uzunluk bölü A E uzunluğu arkadaşlar. A E uzunluğu da şurası. Bu iki uzunluğun oranı isteniyor. Şimdi kırk beş var, on beş var. Arkadaşlar şuradaki D B C üçgeninde, D B C üçgeninde şuradaki açı otuz derece olacaktır. Daha sonra C E B üçgeninde de e, şuradaki açımız on beş derece olacaktır. Şu açıları şöyle yazmış olduk.
Şimdi burada değerler vererek buradaki uzunluklara ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar birlikte. Ee, mesela nasıl bir değer verelim diye düşünüyorum. otuzun karşısı mesela burada arkadaşlar iki olsun. Tamam mı? Şu otuzun karşısı iki olsun. altmışın karşısı kaç olması gerekir arkadaşlar burada? Şuradaki uzunluğu bulursak iki kök üç olması gerekir. Yani E B uzunluğu iki kök üç bulduk. Şuraya yazalım. E B eşittir iki kök üç arkadaşlar. Peki hipotenüsü kaç olmalı şuradaki otuz altmış doksan üçgeninde? dört olmalı. ikinin iki katı. Daha sonra arkadaşlar burada ikizkenar bir dik üçgen var değil mi? Hipotenüsünü bildiğime göre e, bunun e, şu uzunluğunu bulmaya çalışacağım. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın orayı bulmuştuk değil mi? Heh, şu B D uzunluğunu bulacağım. dördü kök ikiye böldüğümde iki kök ikidir. Aynı şekilde ikizkenar dik üçgen olduğu için şuradaki uzunluğumuzu da şöyle gösterelim arkadaşlar. O da iki kök ikidir. Yani C D uzunluğumuz da iki kök ikidir. Şimdi buraya dikkat edelim. Benzerliği de içeren bir soru. Biraz e, arkadaşlar zorlayıcı bir soru. Benzerliği görmek lazım burada. Şu üçgenler benzerdir. Dikkat edin. C, A, D, B, E, A. Bakın C, A, D üçgeni benzerdir. Ee, B, A, E üçgeni arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü şuradaki açımız ortak, A açısı ortak. Ondan sonra birer açıları doksan doksan. Diğer açı üçüncü açıları da on beş on beş. Üç açısı da eşit olduğu için bu üçgenler benzerdir. Peki benzer üçgenlerde e, eşit açılar karşısındaki kenarlar oranında aynı mıydı? Aynıydı. Şimdi ben buradaki A D bölü A D bölü A E'yi arıyorum. Şöyle yazdım. A D, şuradaki A D şu üçgende. Bakın C A D üçgeninde on beşin karşısında görüyorsunuz. Peki şu ortak açının karşısındaki kenar kaç? O üçgende iki kök iki. iki kök iki olarak burayı bulmuştuk arkadaşlar. Yani şuradaki C D uzunluğu, tamam mı? Ee, onu yazdık. Daha sonra bakın C D uzunluğu şurada bulmuştuk değil mi? Onu da gösterelim. A E uzunluğuna gelince A E uzunluğu da şu üçgende arkadaşlar. Ortak açının karşısında ne var orada? Bakın e, iki kök üç var. iki kök üç diyoruz. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda kök iki bölü kök üç. Paydayı kökten kurtarırsak her iki tarafı kök üçte çarparsam pay paydayı kök altı bölü üç bulurum. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geldik onuncu sorumuza. A B C bir dik üçgen verilmiş, iki bir üç verilmiş, E C uzunluğu kaçtır diyor. Arkadaşlar A C uzunluğu dört birim. A B uzunluğu iki birim. E, hipotenüsün yarısı olduğu için C açısının otuz, A açısının altmış olması gerekir. Hatta altmış olduğu için şuradaki A D B üçgeninde bire iki oranı var, dikkat edin. Bu sadece otuz altmış doksan üçgeninde olur. Daha önce de yine bu tarz sorulardan yaptık bakın. otuzu yerleştirdim arkadaşlar buraya. Ee, şimdi e, şuradaki üçgenimizde de bakınız şurası altmış, şurası altmış olduğuna göre buradaki açımızda ikisinin toplamı altmışı vermesi için bunun otuz olması lazım. Burada bir ikizkenarlık yakalıyorum. Peki altmışın karşısı şuradaki A D B üçgeni ne olacak? birin kök üç katından burası kök üç olacak. E burası da kök üç olacak. Burası da kök üç olacak. E C uzunluğu kaç olmuş oldu? Kök üç. Yani doğru yanıt C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geldik on birinci sorumuza. Burada on beş ve otuz bize verilmiş. Bir birim verilmiş. A C uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bu sorumuzda B'nin olduğu yerden içeriden şu şekilde buraya doğru bir uzunluk çiziyorum. Şu açım on beş derece olacak şekilde çiziyorum. Tamam mı? Kendim on beş derece yapacak şekilde içeriden bir uzunluk çiziyorum. İki iç açının toplamı otuz. Ne yapmaya çalıştım anladınız değil mi arkadaşlar? on beş, on beş, otuz. Bakın şurada bir ikizkenarlık yakaladım. bir. Şurada da bir ikizkenarlık var. bir, bir oldu arkadaşlar. E şurada da otuz, otuz, yüz yirmi üçgeni oluştuğundan dolayı bakın şu uzunluğumuz ne olacak? yüz yirminin karşısı kök üç olacaktır. Böylece A C uzunluğumuz kök üç artı bir olmuş oldu. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geldik on ikinci sorumuza. Bir grup öğrencinin geliştirdikleri projenin düzeni ve işlevi ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. A B çubuğu A D ve B C çubuklarını dik olarak konumlandırılmıştır. S ile harflendirilen, e, harflendirilen ucunda sensör bulunan A S çubuğu A noktası etrafında dönebilme özelliğine sahiptir. Çubuk hareket ettikçe sensör yardımıyla S noktasının A B, A D ve B C çubuklarına olan uzaklıkları bilgisayar ekranında görüntülenebilmektedir. Yukarıda bu düzene ait üç farklı konumu ve her konuma ait ekran görüntüsü verilmiştir. Buna göre X bölü C kaçtır diye soruluyor. Yani şuradaki X değerimizde şuradaki C değerinin oranı benden isteniyor. Olay neymiş arkadaşlar? Burada bir A S çubuğu var. S ucunda sensör var. Ben bunu şu şekilde hareket ettirdiğimde buradaki S noktasının S ucunun A D, A B ve B C olan uzaklıklarını bu buluyormuş arkadaşlar. Bakın burada ilk başta birinci ekranda S çubuğu, S çubuğu A B doğrusuna sıfır santimetre uzaklıkta. Tamam. Bunu sakın A B doğru parçası diye algılamayalım arkadaşlar. Buradaki tanımlama o şekilde yapılmış projede. A D uzunluğu kaç olarak verilmiş? Bakıyorum. A D uzunluğu, yani A D uzunluğu derken S'nin A D olan uzaklığı dört H olarak verilmiş.
B C'ye olan uzaklığı S'nin arkadaşlar H olarak verilmiş. Yani A B arasındaki uzaklık şurası dört H, şey beş H oluyor. Ona dikkat edelim. Şimdi gelelim buraya. Şurası dört H'tı arkadaşlar. Buraya şöyle dikimi çizdim. Burada otuz altmış doksan üçgenimiz oluştu. Yani şuradaki açımız otuz derece arkadaşlar. otuzun karşısında olacak iki H olacak. İşte A B'ye olan uzaklığımız burada iki H'tır. Yani burada X'in değeri H cinsinden iki H'tır. Bize bu lazımdı. Y'ye gerek yok. Şimdi üçüncü duruma bakalım. Burada da C demek B C olan şu uzaklık demek arkadaşlar. Onu bulmak istiyorum. Onu bulmak için de bakın şuraya dik çiziyorum A D'ye. Yine A S çubuğu dört H uzunluğunda. Şuradaki açımız da otuz derece olduğuna göre dört H'ın yarısı iki H'tır. E bunun tamam burası beş H'tı arkadaşlar. üç H kalıyor buraya geriye. Şöyle şurası. O halde C değeri de üç H olacaktır. E benim aradığım bunlar arasındaki oran iki bölü üçtür arkadaşlar. Bakın şöyle yazacak olursak doğru yanıt E şıkkı olacaktır. Arkadaşlar üçüncü testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.